Arkadaşlar, kanalıma ve kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün eee, futbolcu kartlarımdan hangilerini tanıyorum videosundayım. Şimdi bakalım hangilerini tanıyorum. Buradan Alex tanıyorum. Doktordu kanka ya. Muhammed Salah, onu da biliyorum. Morato'yu da biliyorum. Morato bir zamanlar Galatasaray'daydı. Harry Kane'i yani biliyorum bir yerlerden. Tanırım Harry Kane'i. Buraya geçtik. Ee, şurada ne yazıyor? Veren. Yok, bunu tanımıyorum. Bunu, bunu hiç tanımam ben. Trabzonlu değilim. Ama Valverde ile Crespo'yu tabii tanırım. Valverde bir de Arda gol atınca onu kutluyor. Crespo Fener'deydi ama ikon oldu. Ee, buradan bekle bir dakika, şunlara bakalım. Şöyle. Ederson. Ederson'u tabii tanırım. Kanka Fenerliyim çünkü. Öteki sayfaya geçelim. Şuraya bakalım bir. Kevin yoktu. Çağlar'ı sanıyorum kanka. Çağlar Söyüncü bir de. Çağlar Söyüncü. Oğlum Fener'de ya bu. Bu nerede oynuyormuş? Manchester City. Yo. Neyse. Ona videonun sonunda bakarız. Bunları hiç bilmiyorum. Çağlar'ı biliyorum kanka. Çağlar Fener'de. Bir aralar golü vardı hatta geçen sene. Golünü de biliyorum. Buradan bir şuraya bakalım. Yok, bunu bilmiyorum. Yok. Bir de şuna bakalım. Yok. Arda Güler'le Beca'yı biliyorum. Bunları biliyorum kanka. Bu sayfadan hepsini biliyorum. Cristiano Ronaldo, Arda Güler, Cenk Tosun. Ama Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci neden kadro dışı kaldığını biliyorum. Hakan Çalhanoğlu Inter. Hakan Çalhanoğlu'nu da biliyorum. Şimdi bir yandan da onu anlatayım. Modric'le Vinicius Junior'ı da biliyorum bu arada. Ee, videonun sonunda söylerim ya. Asensio biliyorum. Fenerliyim çünkü. Saka. Saka'yı da biliyorum. Ee, Courtois'i yo tanımıyorum onu. Ama ee, Maçkolik'ten baktım. Acaba onunla mı saysak? Çünkü kaleci. Ve ben onu biliyordum. Neyse, bunu da biliyorum sayayım. Çünkü biliyorum. <laughs> Vlahovic. Vlahovic'i bilirim kanka ya. Allah. Modric'i de biliyorum. Vlahovic'i nereden biliyorum? Çünkü benim S P yirmi altı hesabımda Vlahovic var. Saka'yı zaten biliyordum. Daily Bill. Heh.
Tamam, Martinez'i, Daley Blind'ı da biliyorum. Onlar da benim çünkü S P yirmi altı hesabımda. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Ama yok, bunu da bilmiyorum. Bellingham'ı biliyorum ama. Bellingham Dortmund'da da. Aha! Aha! Galatasaraylılara buradan selam olsun arkadaşlar. Galatasaraylıların en çok sevdiği şey. Birincisi Hagi. Hagi'yi biliyorum. Harry Kane'i biliyorum zaten. Ve Osimhen. Osimhen'i herkes bilir kanka ya. Osimhen'i bilmeyen yoktur. Tamam, Harry Kane'i biliyorum. Hagi'yi biliyorum. Oğlum Galatasaraylılar burada gözü yaşlandı. Burada sevindiler. Neyse. <clears throat> Nicola Barella bunu bilmiyorum. Oğlum Baba Haaland mı? Baba Haaland kim oğlum? Vinicius Junior. İkinci Vinicius Junior bu. Biliyorum. Luis Garcia onu bilmiyorum. Gomez bilmiyorum. Lemar onu da bilmiyorum. Benzema'yı biliyorum ama. Alvarez'i de biliyorum. Lan. Bu Alvarez Fener'deki Alvarez değil mi kanka? Bu Alvarez Fener'deki Alvarez ya. Benzema ile Alvarez'i biliyorum. Alvarez çünkü Fener'de. Ve neyse. Haaland. Manchester City bilirim. Nkunku. Yo. Martinez'i biliyorum ama. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Aa, Müller. Müller'i biliyorum. Müller'i biliyorum. Müller'i biliyorum. Benim S P yirmi altı hesabımda İbrahimovic'i de biliyorum. Cancelo'yu bilmiyorum ama. Dur bekleyin bir dakika. Şurası buruşmuş. Şöyle yapalım. <clears throat> Ronaldo Nazario. Kanka en iyisiydi lan bu. Aklıma şey geldi. Türkiye Brezilya maçı iki bin iki. Cenk Tosun onu da biliyorum. Video sonunda bir şey diyeceğim zaten. Onlarla ilgili. Roberto Firmino'yu şöyle göstereyim. Ama onu bilmiyorum. Onuachu'yu biliyorum ama Trabzonspor'da Santra. Ederson'a oğlum Ederson'a yani tüm Türkiye biliyordur. Ederson'a. Hı. Martinez yok. Bu Martinez'i bilmiyorum. Kaleci Martinez'i bilmiyorum. Alvarez'i bilmiyorum. Alvarez'i biliyorum ama Fener'deki Alvarez. Martinelli bir yerden tanıyordum lan ben Martin. Ama yok. Messi. Lionel Messi P S G. Jo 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 A O Joao Felix. Oğlum bu neydi? Joao Felix. Neyse. Onu o şu anda Chelsea'de gibi görünüyor ama şu anda Al Nassr'da kanka. Onu biliyorum. Ronaldo Nazario'yu herkes biliyor. İrfan. İrfan Can Kahveci de Cenk, Cenk, Cenk Tosun'la. Konuşam, konuşmayı unuttum.
Hı. Kroos'u bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Mora, Moreno'yu. Bunu biliyorum. Pedri. Pedri. Pedri'yi biliyorum. Barcelona'da. Barça'da, Pesi'de. Ay Pesi diyorum ya, Pedri. Ronaldinho. Tüm dünya biliyordur. Hagi. Galatasaraylılar selam. Galatasaraylılara yeni selam diyeceğiz. Çünkü Sane burada. Ama Münih'teki Sa- Oğlum konuşmayı unuttum. Bayern Münih'teki Sane. Harry Kane'i biliyorum. Kaç sayfa var ya? Lan açılmıyor sayfa. Hagi'yi biliyorum. Alvarez'i biliyorum. Hakan'ı biliyorum. Ronaldo'yu biliyorum. Vinicius Junior'ı biliyorum. Bunu bilmiyorum. Gökhan Zan'ı bilmiyorum. Gökhan Zan bırakmıştır Hatay'ın gururu. Oğlum ne alaka? Dur lan öteki sayfa. Ha. Bilmiyorum. Martinez biliyorum. Asensio biliyorum. Gullit bilmiyorum. Modric bilmiyorum. Ronaldinho biliyorum. Enzo Fernandez biliyorum. Roberto Carlos. Oğlum buna Fenerbahçe'de oynamış diyorlar ama neyse. Bu oynamamış normalde. Oynamamıştır Roberto. Hakan'ı biliyorum. Yeter artık Hakan çıka çıka. Bunu bilenler var mı bilmiyorum. Trabzonsporlular bilir belki. Bukayo Saka biliyorum. Müller biliyorum. Rossi. Fenerli olmama rağmen Rossi'yi bilmiyorum kanka. Modric'i bilmem. Nkunku bilmiyorum. Direkt ben şu Mudryk'i Mudryk Mudryk mi lan? Neyse. Aha! Gol attık, Ronaldo çıktı. Şuradan Carvajal. Dur. Carvajal mı lan o? Carvajal'sa ben Carva, Kar, Carvajal'ı oğlum biliyorum ben. Carvajal'ı biliyorum. Jamal Musiala, Musiala'yı biliyorum. Martinelli'yi biliyorum. Şu kaleciyi biliyorum. Real Madrid'in kalecisi. Bunu bilmiyorum. Şunu bilmiyorum kanka. Dumfries. Dumfries mi lan bu? Dumfries'i biliyorum. Dumfries de benim S P yirmi altı hesabımda. Bunları bilmiyorum. Bunları biliyorum. Joao Felix, J- Joao Felix de Martinez'i biliyorum. Konuşamadıysam özür dilerim. Vinicius Junior'ı biliyorum. Modric. Modric'i bir yerden hatırlıyorum ama neyse. Aha! Atalanta mı lan o? Merih Demiral, Messi, Gökhan Zan, Salah. Şu an bu hariç diğerkileri biliyorum. Haaland'ı biliyorum, Erling Haaland. Messi'yi biliyorum. En-Nesyri, Djiku geçtik buralara. En-Nesyri ile Djiku'yu biliyorum. Aa, Fenerliler de geldi. Mert Hakan Yandaş biliyorum. Oğuz Aydın Tadiç gitti ama.
Şu anda buradakilerin hepsini biliyor mu? Bir bakalım. Burası boş sayfa. Burayı unuttum ama burada var. Muslera'yı bilmeyen yoktur. Tüm dünya biliyor Muslera'yı. Oğlum, Yunus Akgün de biliyorum. Sırtım çok kötü oldu biraz. Djiku gitti. Mesela Daniel Sikan'ı bilmiyorum. Edin Visca'yı, Edin Visca'yı biliyorum oğlum. Ama Jelert'i bilmiyorum. Tim Jabal Folcarelli'yi bilmiyorum. Muhammed şeyi bilmiyorum. Ozan Tufan'ı biliyorum. Metehan Baltacı'yı bilmiyorum. Tamam, bitti. Şimdi o video sonunda dediğim şeyleri size söylüyorum arkadaşlar. O şeyler Cenk Tosun'la şeyi Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci neden şeyde kaldı? Kadro dışı kaldı. Bilenler vardır ama ben bilmeyenler için söylüyorum bunu. Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci e, soyunma odasında Ayşe Brown'a saldırmışlar. O yüzden kadro dışı kalmışlar. O ikisinin de Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci'nin de eskiden oynadığı yerleri zaten biliyorum. İrfan Can Başakşehir'de oynadı. Şey Cenk, de, Cenk Tosun Beşiktaş'ta oynadı. Videomuz burada bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.